Selam zengin bey. Bu kadar kişi toplayabildim şehre gelmek için. Tamam, teşekkür ederim.
Abi bize ucuz. Abi bize ucuz ev ver.
Aslında ama o işler öyle olmuyor. Ya lütfen çocuğumun kusuruna bakmayın, bakmayız. Evet zengin bey, bakmayın kusurumuza.
Merhaba.
Hanımefendi, isterseniz sizi götürebilirim evimize. Ya kiralarınız ne kadar? 400 TL'ye var size göre. Gidebiliriz hemen. Tamam. Hadi hanımefendi gidelim. Tamam zengin bey, gidiyoruz. Beğendin mi hanımefendi evi? Ya çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Eşyalar bizden değil mi? Evet, eşyalar sizden. Ya bir an kızın sesiyle konuştum. Arkadaşlar bu ne ya? Bunu buraya koymuşlar. Arkadaşlar şimdi ben gideyim. Biliyorsa belediye başkanı hepsini koymuştur. Evime gideyim.
O pembe mi benim evim? O amcam ne kadar da zenginmiş yani dayım.
Üzgünüm Fakir Bey. Eviniz arkanızdaki.
Ne? O benim evim mi? Dayım bu kadar fakir mi benim?
<laughs> Fakir. Fakir.
Sensin be fakir.
Ben
Arabamı görmüyor musun? Sen bunu iç organlarını, böbreklerini satsan alamazsın. Arkadaşlar ya ben buraya deli hastanesi yapacağım ya. Adam üstündekilerine bakmadan pembe ev benim mi?
Ben nerede oturdum?
Arkadaşlar burada
Git sen, ben oturdum.
Dur artık.
arkadaşlar ben de amcamın oğlunu arıyorum. Şu anda nerede bilmiyorum ama amcamın oğlunu bulacağım. Aa, çok yoruldum. Tık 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 tık. Ne oluyor lan bu saatte?
Şey bana verecek işiniz var mı? Hiç işim yok da yemek bile yiyemiyorum.
Lan bu saatte tamam tamam. Dur lan bununla dalga geçeyim o yüzden. Tamam sana hizmetçim ol tamam mı?
Ya ben seni. Bir de ben de ya.
Tamam tamam. Yarın saat 8'de gel tamam mı? Ayakkabılarımı falan boyarsın. Evi temizlersin, yemek yaparsın. Hadi şimdi yürü git lan, bas git lan. Görür o. Şimdi arkadaşlar o görecek. Ben onu çok dalga geçeceğim arkadaşlar. Buradakiler de benim çocukluk oyuncaklarım. Oraya koydum. Şimdi gideyim yatayım. Arkadaşlar ya. Lan senin burada ne işin var?
E gel dedin geldik.
Kapıyı çalsaydın.
Benim birkaç numaram var da.
Tamam ben çıkacağım, yemek yapma bana. Temizle lan akşama kadar burayı. Çoraplarımı da yıka. <laughs> Maaşın ne kadar sormayacak mısın lan?
Maaşım ne kadar?
10 elmas.
Of arkadaşlar, çok daha az elmas verecek ama olsun. Ne de olsa yapacak işim yok. Bana da çok kötü davranıyor ama olsun arkadaşlar. Bu da ne öyle? Burası açıp kapanıyor. İçeri girsem mi acaba? Kızar mı bana? Sesler geliyor buradan. Dur bir gireyim. Bu da ne arkadaşlar? Burası çok güzel bir yer. Her yer zümrüt kaplamalı. Bu adam çok zengin. Bu ne lan böyle? Ay canım acıdı. Ben şimdi burada ne yapacağım ki? Oh, sonunda indim. Canım biraz acıdı ama olsun. Bakalım bu sandıkta ne var? 64 tane ağım var. Burada da hiçbir şey yok. Bu adam ne kadar cimri ya. Bari koysaydı da biraz çalsaydım. Zaten ağzım kokuyor zaten. Her gün yemek yiyemiyorum. Evi de çok güzelmiş. Sandıklara bakayım bari. Sandıklara da bir şey yok. Hiçbir şey de yokmuş yer altında. Buraya gelene kadar zaten... Neyse evi temizleyeyim ben de. Tamam, buraları ovayım. Sandıklar. Bunlar elmas dolu da bunları çalsam anlar. Zaten çalmak istemiyorum bir şey ama bu bana çok az elmas verecek. Baksanıza arkadaşlar. Cimrinin teki zaten, o kadar elmasım var. Bana vere vere bu elmasımı veriyorsun. 10 elmas. Neyse ben evi temizleyeyim. O zengin bana 9 elmas vermek neymiş göstereyim. Önce bir elimi yüzümü yıkayayım da. Tamam. Bana 9 elmas ha. Cimrinin teki ya. Oğlum 1 milyon tane elmasım var, bari bir tane elmas ver ya, bir tane elmas kırıyor. Tamam. Şimdi onların evindeki bütün elmasları çalacağım. Bu ev boş diye biliyorum. Keşke bu evi bana verseydi. Neyse bu evin arka bahçesinden girebilirim. Burada da köpek var ama olsun, akıllı bir köpek bu, havlamaz. Havlası da o zengin salağa uyanmaz zaten. Buraya kırayım da oradan çıkayım. Köpek havlıyor. Hemen içeri gireyim de beni görmesin. Tamam, uykucu uyanmadı. Elmasları bir güzel çalayım. Elmasları mı sakladı bu yine? Neyse altında fark etmez. Neyse ben hemen evde.
Sen ne ya? Ne işin var lan burada?
Ben bir şey yapmıyordum. İnanın ki evi temizliyordum yine.
Çabuk dur, polisi arayacağım.
Hayır, durmayacağım.